Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere denedikten sonra hiç bu kadar lezzetlisini yememiştim diyeceğiniz bir nefis avokado salatası tarifim var. Bu kolay ve lezzetli avokado salatası tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sadece bu kadarcık malzeme ile yiyeceğiniz en lezzetli avokado salatası tarifini hazırlamaya başlayalım hemen isterseniz. İlk olarak olgun avokadoyu keserek başlayacağız. Şöyle göstermek istiyorum sizlere avokadonun olgunluğunu nasıl anlarsınız diye. Parmağınızla bastırdığınız zaman avokado böyle yumuşacık ise, parmağınızın altında eziliyorsa artık olgunlaşmış ve kesilmeye hazır demektir. Şimdi olgunlaşan avokadoyu ortadan ikiye bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Ve ardından bu şekilde hafifçe çevirdiğim zaman avokadoyu ortadan ikiye ayırmış oluyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel çıktı. Diğer taraftaki çekirdeğini de çıkardım. Şimdi sıra geldi avokado nasıl soyulur? Hemen hızlıca bir yemek kaşığı yardımıyla avokadoyu çok kolayca soyabilirsiniz. Avokadonun kabuğu ile meyvesinin arasından yemek kaşığını geçirip bu şekilde çevirdiğiniz zaman yumuşacık olan avokado kabuğundan rahatça ayrılıyor. Avokadonun iki parçasını da kabuğundan ayırdıktan sonra genişçe bir kasenin içerisine aldım ve bir çatal yardımıyla iyice ezerek hazırlıyorum. Avokadoyu ezme haline getirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvama geldi. Şimdi içerisine yarım limonun suyu, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı da çili biber ekliyorum. Yani acı biber. Baharatlar ve limon suyu ile avokado ezmesini güzelce karıştırıyorum. Şimdi avokado salatasının diğer malzemelerini de hızlıca hazırlayalım. Bir tane küçük boy kuru soğan kullanıyorum. Öncelikle ince ince dilimledikten sonra ardından küçük küpler halinde doğrayarak hazırlıyorum. Eğer isterseniz yeşil soğan kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Bir küçük salatalığı da yine aynı şekilde küçük küpler halinde doğrayarak hazırlıyorum. 4 tane çeri domatesi yine küçük küçük doğrayarak devam ediyorum.
Son olarak salatanın yeşilliklerini de doğrayacağım. Şöyle bir tutam maydanoz ve birkaç dal roka kullanıyorum ben. Evinizde hangi yeşillik varsa bu salataya katabilirsiniz. Bütün yeşilliklerin çok yakışacağı bir avokado salatası tarifi oluyor. Yeşillikleri de doğrayıp salata kasesinin içerisine aktardıktan sonra şimdi sıra geldi bu nefis avokado salatasının malzemelerinin hepsini güzelce karıştırmaya. Yemeklerin yanına çok yakışacak inanılmaz lezzetli bir avokado salatası tarifi hazırlamış olduk. Eğer avokado nasıl yenir diyorsanız, avokado salatası tarifi arıyorsanız, farklı avokadolu tarifler arıyorsanız hazırlayabileceğiniz en güzel avokadolu tariflerden bir tanesi bu avokado salatası tarifi. Guacamole'ye benzeyen bir salata yapmış olduk aslında ama Türk damak tadına da çok uygun bir avokado salatası oluyor aslında. Daha önceden de hazırlamış olduğum birbirinden farklı onlarca avokadolu tarifi de sağ üst köşeye bırakıyorum. Onlardan da denemek isterseniz hemen yukarıya tıklayabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz bu nefis ve kolay avokado salatasını bu şekilde ekmeğin üzerine sürüp afiyetle yiyebilirsiniz. Sadece bu şekilde diyet avokado salatası olarak tüketebilirsiniz. Yemeklerin yanında bu şekilde yiyebilirsiniz. Ya da içine soğan katmayıp kahvaltılık avokado olarak da afiyetle yiyebileceğiniz çok güzel bir tarif hazırlamış olduk. Eğer hazırlamış olduğum bu avokadolu tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.